Ali abim gül.
Ya oğlum çek şunu, dikkatimi dağıtıyorsun.
Abi çekiyorum işte, niye dikkatini dağılıyor? Sezgin abi. Ya. Zaten arkadaşını ya tatilde ya da çekirdek yerken tanırsın.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Bırak şu çekirdeği mekirdeği ya sabahtan beri.
Abi seviyorum ya, insan sevdiğini bırakır mı? Allah Allah ya. Hı.
Lan.
Bak seni döverim ha.
Abi benzinlik görürsek duralım be. Yok yok burada, burada olmaz abi, yol kenarı.
İn aşağı lan.
İn lan aşağı.
Ya.
İn lan! Bak o kapıyı vurursan aşağı inersen döverim ha.
Al sana yavaş kafama, al. Tamam gel gel, şaka yapmayın gel. Abi. Ali abi! Ali abi! Ali abi!
Akılsız başın cezasını ayaklar çeker abi, yürüsün biraz.
Abi!
Abicim iki köfte rica edeceğim.
Elini biraz çabuk tut.
Sağ ol abicim.
Dur, hop hop hop. Sımsıkı böğrüne vurdum mu dımırlarını oynatırım.
Abicim tamam, kusura bakma abicim. Kusura bakma abicim. Abi gel abi.
Dörek dur heri.
Gel abi. Gel abi boş ver gel.
Hepinize gerçek Çorumlu olmayı öğreteceğim. Çorum'un yüz karaları tuh. Tuh.
Plakamız on dokuz, haram varsa biz yokuz.
Haram varsa biz yokuz. Plakamız on dokuz.
Plakamız on dokuz, haram varsa biz yokuz.
Haram varsa biz yokuz.
Çok şükür ki Rabbime memleketten mutluyuz.
Şükürdür Rabbime. Memleketten mutluyuz. Gururluyuz, gururluyuz.
Güçlüyüz, gururluyuz, mutluyuz, onurluyuz.
En Yaradana çok şükür.
Yaradana çok şükür, koç gibi Çorumluyuz.
El gibi Çorumluyuz.
Güçlüyüz, gururluyuz, mutluyuz, onurluyuz. Yaradana çok şükür, koç gibi Çorumluyuz.
Oo Çapraz Hanım. Sizi burada görmek ne büyük şereftir.
Hiç tıraşa gerek yok Amir. İşim acele. Bana Mars'taki taşı bile Çorumlu yapacak adam lazım.
Tam da yerine geldin Çapraz Hanım. Rıza abi bu iş için yaratılmış zaten. Al biraz leblebiye, ufkunu açar belki. Tamam, sen merak etme, bu iş bende.
Hah geldi. Tipe bak.
Bu yaptığınızı var ya hiç unutmayacağım abicim, hiç unutmayacağım.
Sezgin ara şunu.
Ara lan, ara. Heh. Oha oha.
Temiz abi tamam.
Çorum'da çekirdek yok sanki. Burada. Abla.
Veli, ne haber? Geç bakayım. Nerede kaldınız? Akşam oldu.
Tamam çapraz uzatma geldik işte.
Ya biraz yolu uzattık.
Oh. Mis mis. Vay.
Karnınız aç mı?
Ya.
Vallahi Sezgin her daim aç.
Yo aç değilim ya.
Neyse sen anlat bakalım şu dolabı.
Şimdi beni iyi dinleyin. Otelde yerinizi ayırttım. Yerleşiyorsunuz. Yarın bizimle birlikte küçük bir geziye katılıyorsunuz. Yalnız biriniz hariç.
Ha iyi tamam, ben gezi mezi sevmem zaten. Ben otelde kalırım ya.
Tamam o zaman. Sen otelde kalmıyorsun.
Niye?
Oğlum planın bir parçası da bu.
Ya abla, ya meraklandırma bizi, anlat şu meseleyi ya.
İçinizden biri gerçek Çorumlu olmak zorunda.
Tamam Veli Çorumlu işte.
Ha.
Yok yok, benim sadece küçük Çorum'da ben yok.
E tamam anlat.
Hay senin kütüğüne.
Anlaşıldı tamam, bu Çorumlu kurban benim yani.
Burada asıl dolap Niyazi. Adam çok akıllı ama bizim ona satacağımız sahte mücevherlerden haberi yok tabii.
Bak, bak görüyorsun. Yani biz şimdi hem kaçakçılık yapıyoruz hem de sahte mal mı satacağız adama?
Lan!
Oğlum bir sus, dinlesene, anlatıyorum ya.
Aman be.
Ben adamların istediği malları hazırladım. Tabii bizim masum köylü şimdi malı satacak ama ikisi arasındaki rekabeti güçlendirecek üçüncü bir adama ihtiyaç var.
Ben yapamam. Hı.
Abi bu beni korkutuyor ya.
Vay be. Çorum'a deniz gelmiş be. Hı.
Atayım mı bunu aşağı ben, ne yapayım?
Hadi işimize bakalım hadi.
Hadi Sezgin, sen benimle geliyorsun, gidiyoruz.
Vay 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 be.
Adamlar yapmış.
Yürü yürü hadi, tatile gelmedik buraya hadi.
Ya yavaş ökü.
Öküz? Ben. Tabii senin gibi bir sığırdan özür dilemeni beklemiyorum.
Sesi senden nasıl yiyeceğim lan?
L- Lan? Ben, ben lan. Ben. Sensin be lan terbiyesiz.
Dur be oğlum, ne biçim konuşuyorsun bu kadar güzel bir bayanla?
Sensin bayan.
Bak ya, fırça attı gitti. Oğlum çok güzel kız ha. Kesin bir şeye kızmıştır, canı sıkılmıştır, morali bozulmuştur. Kadın milleti işte, saçının rengi tutmamıştır, ojesi akmıştır. Yürü hadi yürü.
Kaba bir kimse.